Elif Lena'nın Masal Köşesi'ne hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, bugün size Güzel Kız ve Ayna hikayesini okuyacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Kralın Nilüfer adında dünya güzeli bir kızı varmış. Fakat kızının bir kusuru varmış. Bu kusuru kendisini çok beğenmesiymiş. Her sabah süslenir püslenir, sihirli aynasını eline alır. Ayna ayna söyle bana, var mı benden daha güzeli bu dünyada diye sorarmış. Sihirli ayna cevap verirmiş. Prensesim, bu dünyada sizden daha güzeli yok. Bu cevap da dünyalar Nilüfer'in olmuş. <clears throat> Sarı bükelli saçlarını uzun uzun tararmış. Sonra da tokanın birini takar, diğerini çıkartırmış. Nilüfer'e bir şey beğendirmek çok zormuş. Dolabındaki elbiseleri sayısını kendi bile bilemezmiş. Tutumlu olmanın, kıyafetlerini israf etmeden kullanmanın hiç ama hiç farkında değilmiş. Üzerime giyecek doğru dürüst bir şey kalmamış. Acilen alışveriş yapmam gerekli diye söylenirmiş. Fakat daha dün alışveriş yapmış. Bugün de alışverişe gidersen kral babam kızar diye düşünmüş. Sonra da öğle uykusuna yatmış. Uykusunda korkunç rüyalar görmüş. Terlemiş ve vaziyette uyanmış. Hemen aynasının yanına koşmuş. Aynaya baktığında şaşkınlıktan neredeyse bayılacakmış. Çünkü bunun üzerine kocaman bir sivilce varmış. Nilüfer neye uğradığını anlayamamış. O dillere destan güzelliği bozulmasıyla tüm dünya yıkılmış. Ne yapacağını bilememiş. Korka korka ayna, ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada demiş. Ayna, prensesim siz çok güzelsiniz. Fakat burnunuzdaki sivilce güzelliğinizi gölgeliyor. Sizden daha güzeli var demiş. Nilüfer en iyi arkadaşın kendisine ihanet ettiğini düşünmüş. En iyisi son, son bir kez daha sorayım. Eğer yeni doğru söylemezse onun arkadaşlarımı keserim demiş. Aynayı eline almış. Ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada diye sormuş. Ayna yine, prensesim siz çok güzelsiniz. Fakat sizden daha güzeli var demiş. Nilüfer bu sözlerini duyunca çok kızmış. Bağırarak çağırmaya başlamış. Kıskanç ayna, sen benim güzelliğimi çekmiyorsun. Bu yüzden yalan söylüyorsun demiş. Sonra da aynayı fırlatıp atmış. Ayna bu kibirli ve kendinden başkalarının üstünü gören kızı suskun kalarak cevap vermemiş. Aslında ayna ile arkadaş konuşsa kendi yarını oynayacakmış. Çünkü ayna ona sivilcenin tedavisinden öğrenecekmiş. Bu sivilce tedavi edilmezse daha büyük hastalık yol açabilirmiş. Nilüfer bir köşede ağlarken ayna konuşmaya başlamış. Sevgili prensesim, gerçekleri gizleyip size yalan mı söyleseydim? Sizce bu iyi bir arkadaş mı? Arkadaş sadece iyi yönlerini söyleyen kişi midir? Yoksa hatalarınızı düzeltmeniz için size uyaran, size yardım eden mi? Nilüfer aynanın dediklerini biraz düşündükten sonra hak vermiş. Aslında ayna doğru söylüyormuş. İyi ve doğru arkadaş. Acı da olsa bizlere doğru açık açık söyleyen arkadaşlardır. Nilüfer has- hatasını anlamış, dost ay, dostu aynadan özür dilemiş. Biz de dostlarımızda ayna gibi olalım. Görüşürüz.